Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde En'am suresinin 151, 152 ve 153. ayetleri üzerinde duracağız. Alimlerimiz, müfessirlerimiz bu ayetlerde geçen 10 maddenin bütün peygamberlere indirildiğini ifade ediyorlar. Şimdi bizler de bu ayetleri okuyarak Rabbimizin bu 10 maddede bizlerden neler istediğini, neleri murad ettiğini hep beraber görelim. Kul teâlev etlu mâ harrama rabbukum aleyküm. Habibim de ki, gelin Rabbinizin size neleri haram kıldığını okuyayım. Ella tüşrikû bihi şey'e. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Allah-u Teala Hazretleri vardır, birdir, eşi, benzeri, ortağı yoktur. Ona hiçbir şey denk değildir. Bizler de zaten böyle ifade ediyoruz. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hz. Muhammed aleyhisselam Allah'ın peygamberidir. Ve bil valideyni ihsana. Allah-u Teala Hazretleri ikinci maddede anaya babaya iyilik yapma talimatını veriyor. Ananıza babanıza, ebeveyninize iyilik yapın buyuruyor. Ve la taktulu evlâdekum min imlâk. Açlık, rızık endişesi ile çocuklarınızı öldürmeyin. Fakirlik korkusu ile çocuklarınızı öldürmeyin. Cahiliye döneminde çocuklarını öldürenlerin bir kısmı bu maksatla öldürüyorlarmış. Biz bunların karnını doyuramayız, aç kalırlar. Onun için yaşamasalar daha iyi olur anlayışı, zihniyeti varmış. Fakat bugün bizim dünyamıza alakadar eden tarafı bu. Alimlerimiz diyorlar ki bu ayeti dikkate alarak çocukların ana rahminde katledilmesi, yani kürtaj denen fiiliyatın yapılması asla caiz değildir, günahtır, haramdır, yasaktır. Buna dikkat edilmesi lazım.
Ana rahminde çocuğu öldürmekle hayattaki bir canlıyı öldürmek arasında fark yoktur. Bugün bu anlayışla işte çocuklarımız çok oluyor, biz bunlara bakamayız, yediremeyiz, içiremeyiz, giydiremeyiz düşüncesiyle kürtaj cinayetini işleyen insanlar var. Bu ayete dayanarak alimlerimiz bunun kesin haram olduğunu ifade ediyorlar. Nahnu nerzukukum ve iyyahum. Nitekim Cenab-ı Hak zaten burada neden öldürülmemeleri gerektiğini söylüyor. Onların da sizin de rızkınızı veren biziz. Dolayısıyla açlık, fakirlik endişesiyle çocuklarınızı öldürme cinayetini işlemeyin diye Rabbimiz böyle bir talimat veriyor. Ve la tekrabul fevahişe ma zahara minha ve ma badan. Cenab-ı Hak fevahiş dediğimiz bütün kötülükleri, bütün günahları, bütün ayıpları, bütün yüz kızartıcı şeyleri içerisinde cem eden bu ifade ile Rabbimiz kötülüklerin, günahların, ayıpların hiçbirine hiçbir şekilde yaklaşmayın. Yapmayın değil, yaklaşmayın. İster açıktan olsun, ister gizliden olsun, hangi şekilde olursa olsun dinen, örfen, ahlakan, edeben, ayıp olan, günah olan, yüz kızartıcı olan şeylerin tamamına yaklaşmayın diye Rabbimiz böyle bir talimat veriyor. Ve la taktulun nefselleti harramallahu illa bil hak. Haksız yere cana kıymayın. Zalikum vessâkum bihi leallekum ta'gilun. İşte bunlar Allah'ın size emrettikleridir. Umulur ki düşünüp anlarsınız. Mütakip ayette Rabbimiz ve la tekrabu malel yetimi illa billeti hiye ahsenu hatta yebluğa eşüddeh. Rüşt çağına erinceye kadar yetimin malına sadece en iyi tutumla yaklaşın. Kul hakkı yemek haramdır, günahtır. Yetim hakkı yemek çok daha ağır bir günahtır. İşte çocuk olması hasebiyle, küçük olması hasebiyle, idrak edemeyecek durumda olması hasebiyle onun malını yemek çok büyük bir günahtır. Bu durumda olan insanlar ne yapması lazım? Yani yetimi olan insanlar ne yapması lazım? Onun malına dikkat etmesi lazım, koruması lazım, muhafaza etmesi lazım. Ta ki o yetim rüşt çağına gelir, o zaman o mala bakma konumunda olan veli yetimin malını kendisine salimen teslim eder. Olması gereken bu.
Ve evfül keyle vel mizane bil kıst. Rabbimiz yine burada başka bir talimat veriyor. Ölçüyü ve tartıyı adaletle yapın. Değerli kardeşlerim, helak olan kavimlere baktığımız zaman onların bir kısmının da ölçü ve tartıya riayet etmedikleri için ilahi azaba düçar oldukları, helak oldukları kitabımız Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Ölçü ve tartı her toplum için, her millet, her kavim, hepimiz için, alan içinde, satan içinde çok önemli bir esastır. Buna riayet etmek gerekir. La nükellifu nefsen illa vüs'aha. Biz herkese ancak gücünün yettiği kadarını yükleriz. Allah'ımız bize taşıyamayacağımız yükü yüklemez, yüklemesin inşallah. Ve izâ kultum fa'dilu velev kâne zâ kurba. Söz söylediğiniz zaman yakınlarınız dahi olsa adaletli olun. Adalet her toplum, her millet için, hepimiz için çok mühimdir. Yakınınız diye, çocuğunuz diye, akrabanız, hısımınız diye veya varlıklı birisi, tanıdık birisi diye onun hakkını yemeyeceksiniz. Haksız ise haksız olduğunu, haklı ise haklı olduğunu itiraf edeceksiniz. Sözün doğrusunu, şahitliğin doğrusunu yapacaksınız. Cenab-ı Hakk'ın verdiği talimat bu. Adalete gölge düşürülmemesi gerekir. Ve bi'ahdillahi evfu. Allah'a verdiğiniz sözü tutun. Bizler Müslümanız. Allah'ımıza verdiğimiz söz nedir? Elhamdülillah ben Müslümanım. Yani Rabbim ben sana, senin dinine, senin kitabına, senin peygamberine, senin emirlerine teslim oldum. Allah'ımıza biz böyle bir söz verdik ve bu sözümüzü kendi irademizle, kendi inisiyatifimizle verdik. Dolayısıyla bu sözümüzde, yani Müslümanlığımızda sadık kalacağız. Bir de kendi aramızda beşeri münasebetler dolayısıyla Allah'ın adını anarak vermiş olduğumuz sözler var. O sözlerimizden de dönmemeliyiz. Zira sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselam münafıkların özelliklerinden bahsederken onlardan birinin de verdikleri sözden dönmeleri ifadesini kullanmakta dikkat etmeliyiz değerli kardeşlerim. ذَٰلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. İşte Allah Teala size iyi düşünesiniz diye bunları emretti. Bu maddelerin her bir üzerinde uzun uzun düşünmek, tefekkür etmek gerekir. Cenab-ı Hak bizim dünya ve ahiret saadetimizi kazanmamız için bu emirleri, bu talimatları göndermiştir. Dikkat etmemiz, tefekkür etmemiz gerekir.
153. ayette ise ve enne hâdâ sırâdî müstakîmen fettebi'ûh. Allah'ımız buyurur ki bakın muhakkak benim dosdoğru yolum budur. Ey insanlar, ey kullarım, kafanıza göre bir din icat etmeyin. Bana göre, bize göre demeyin. Dinin sahibi Allah, talimatları koyan, gönderen Allah Celle Celaluhu. Allah da size neleri yapmanızı, nelerden uzak durmanızı anlatıyor. Nitekim bu üç ayette 10 talimat veriyor. Bunlara dikkat edin. Allah'ın dini bu. Fettebi'uh. O halde işte bu dine, Allah'ın göndermiş olduğu bu dine uyun. Ve la tettebi'u sübüle feteferraga bikum an sebilih zalikum vessâkum bihi leallekum tettegûn. Başka yollara uymayın, zira o yollar sizi Allah'ın yolundan ayırır. İşte sakınmanız için Allah size bunları emretti. Hani Fatiha suresini okurken ihdina sıratal müstakim diyoruz ya değerli kardeşlerim. İşte o sırat-ı müstakim, yani dosdoğru yol, yani Allah'ın razı olduğu yol, yani sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın başında olduğu yol, yani bizi cennete götürecek yol işte bu yoldur. Bu yoldan çıkmayın Allah Teala Hazretleri bize böyle bir talimat veriyor ve bu emirleri bize gönderiyor. Yüce Rabbim kitabımız Kur'an-ı Kerim'deki bütün ayetleri, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın bütün tavsiyelerini, hadislerini, ahlaklarını anlamayı ve yaşamayı, böylece Rabbimizin razı olduğu kullar arasına girmeyi, cennetine girmeyi, cemalı ile müşerref olmayı, başta Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam olmak üzere sevdiklerimizle cennette bir araya gelmeyi Mevlam hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun.